Dostlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bundan böyle ligimiz başladı artık biliyorsunuz. Her hafta maçlardan önce Koray'ca tahminler yapacağım YouTube kanalımda. Lige iddialı başlayacağız. İddialı gideceğiz inşallah. Çünkü kolay değil biliyorsunuz, ilk haftalarda hakikaten tutturmak kolay değil iddia. Ama ben inşallah lige iyi bir başlangıç yapacağımı umut ediyorum ve başlayalım. Ligin ilk maçı Rizespor Fenerbahçe mücadelesi. Ben iyi bir oran veriyor. Fenerbahçe'nin deplasmanı için 1.70 veriyor. İyi bir oran. Ben Fenerbahçe'nin galibiyeti daha yakın taraf olduğunu düşünüyorum. O yüzden iddaa severlere 1.70 öneriyorum. Gol oynamak isteyen arkadaşlara da 2.5 gol üstü öneriyorum. Gelelim Sivasspor Alanyaspor maçına. Geçen sezonun iki tane çok iyi takımı güzel bir mücadele sergileyecekler. Zor bir maç olacak. Ben bu maçta üst öneriyorum iddaa severlere. 2.5 gol üstü öneriyorum. Kazanırsa Sivasspor'un bir adım daha yakın olduğunu düşünüyorum mücadeleye. Gelelim ligin yeni takımı Karagümrük Malatya maçına. Zor bir maç, zorlu bir mücadele. İki takım da yeni transferler yaptı. Karagümrük önemli transferler yaptı. Yani Atıf, Viviano, işte Şota'nın yenini aldılar. Mevlüt Erdinç'i kadroya kattılar. Roko'yu kattılar. Zorlu bir maç. Malatya'da Benjamin ve Adem takviyeleriyle önemli iş yaptı. Ben bu maçta Karagümrük'e güveniyorum ve kaybetmez diyorum. 1-0 çifte şans 1.38'den. Kaybedeceğini düşünmüyorum. Ama şöyle de bir durum var. Gol oynamak isteyenlere gene 2.5 gol üstünü önerebilirim. Gelelim Göztepe Denizli 2 Ege takıma. Önemli, güzel bir maç. İki takımda da değişiklikler oldu. Hakikaten önemli değişiklikler yapan iki takım. Ben burada karşılıklı gol öneriyorum 1.70'den iddaa severlere. Gelelim Cumartesi'nin son maçı Galatasaray Antep. Galatasaray evinde kazanır diyorum 1.42'den. Gol oynamak isteyenlere gene 2.5 gol üstü öneriyorum. Gelelim Ankara Gücü Erzurum. Ankara Gücü transfer tahtasını açtı. Buna da şahsen çok mutlu oldum. Erzurumspor'da bu maçta hakikaten Erzurum'da da önemli transferler yapıldı. Gelgitler oldu ama kötü bir takım değil Erzurumspor. Ben 2-3 gol öneriyorum. 1.70'ten iyi bir oranı var. Ama iddaa severler hani ben galibiyet oynamak istiyorum derse de 1-0 çifte şansı öneriyorum. Ankara Gücü'nün kaybedeceğini düşünmüyorum. Gelelim Trabzonspor Beşiktaş haftanın maçına. Bu maç için iddaa severlere, böyle önemli risk almak isteyen arkadaşlara maç sonucu 0 öneriyorum. Ama 2-3 golde 1.80'den oldukça cazip gibi geliyor bana. Maçı kim kazanır inanın çok böyle tahmin edebileceğim bir maç değil. Ben beraberliğe çok yatkın bir maç bekliyorum. Gelelim Antalyaspor Gençler Birliği maçına. İki takımda da önemli değişiklikler var. Önemli transferler var. Antalyaspor hakikaten önemli transferler yaptı. İyi bir takım. Tamer Hoca ile ben bu sene başarılı bir sezon bekliyorum. Gençler Birliği'nde de çok değişiklikler oldu giden gelen. Ben bu maçta karşılıklı gol öneriyorum size 1.45'ten. Antalyaspor'un da evinde kolay kolay kaybedeceğini de düşünmüyorum ve haftanın son maçı pazartesi Hatayspor Başakşehir'i ağırlayacak ki maç Hatay'da oynanmayacak, Gaziantep'te oynanacak. Ben şampiyonun lige 3 puanla başlamaya yakın olduğunu 1.60'tan 1.60'da olduğu için iyi bir oran olduğu için Başakşehir'i öneriyorum. Karşılıklı gol pek önerdiğim bir durum olmayacak. İyi bir maç bekliyorum. Güzel bir hafta olsun. Güzel bol gollü olsun. İnşallah sizi de sevindiririz. YouTube kanalıma da abone olursanız sevinirim. Herkese iyi bir hafta sonu, bol gollü maçlar diliyorum. Bay bay.